Anahtar Partisi'nin Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu Bey Düzce'ye geldi. Şimdi partilerin kongreleri yapılırken diğer partilere davet gönderilir. Diğer partiler de o partinin meclisteki grubuna göre, e, ittifaktaki durumuna göre neyse bir e, temsil edilir. Temsil yetkisi olur. Nezakettir bu, siyasi nezakettir. Şimdi dün akşam bizim arkadaşlarımız sosyal medyaya bir video paylaştılar. Anahtar Partisi Genel Başkanı geliyor, arabadan iner inmez kapısını açacak ya Hasan Şengüloğlu. AK Parti'nin il başkanı. Yanında merkez ilçe başkanı var. Yanında gençlik kolları başkanı var. Sanki kapısını açacak. Yavuz Ağıralioğlu kendi il başkanından tokalaşmadan hemen Hasan Şengüloğlu'yla böyle çok da nezaket bir şekilde, çok da yüzüne baktığını zannetmiyorum. Görüntüyü iyi izlerseniz. Şimdi görüntüyü de arkadaşlar e, buraya e, koyuyorlar. Şu görüntüye bir bakın. Bu nasıl bir tablodur? Ve bununla ilgili biz bu haberi yaptıktan sonra insanlar, Düzce'nin insanları efendim sürekli e, yorum yaptılar. Bu yorumları da öncü r t v nokta com adresinde bulabilirsiniz. Sizin özel bir yorumunuz varsa burada altta yazan WhatsApp ihbar hattımıza gönderebilirsiniz. Şimdi ben düşünüyorum, vatandaş düşünüyor. Anahtar Parti AK Parti'nin yedeği mi? AK Parti'den Anahtar Parti'ye mi dönülecek? Ne edilecek? Bu karşılama neyin karşılaması? Bunu cehaletle, basiretsizlikle veya boşlukla izah, ed- izah edeceksek bu kadar cahil, bu kadar basiretsiz, bu kadar boşluğa düşen bir il başkanının orada ne işi var? Nasıl düşer bir il başkanı bu boşluğa? Ey Hasan Şengüloğlu! Siyaset okulu yok, öğreniyorsun.